Oh my god man. Oh. Abi şaka gibi. Arkadaşlar, Central Cee Türkiye'ye gelmiş.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
Ve Ankara'ya gelmiş. Hemen DM'den ulaştım kendisine. Ve bana geri döndü geri. Dedim I am your biggest fan dedim. Please buluşalım falan dedim. Bir şeyler dedim ve dedi ki olur kardeşim, gel buluşalım dedi bana. Türkçe yazdı bunları bu arada. Galiba Türkçe öğrenmiş Türkiye'de. Şimdi dışarı çıkıp Central Cee ile buluşacağım. Toprak falan da gelecek. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Müziklerini çok seviyorum adamın zaten.
How can I be homophobic?
Arkadaşlar, şimdi çıktım. Bana bir konum attı. Burada dedi come this konum dedi. Şimdi o konuma gidiyorum bakalım. Çok heyecanlıyım ya. Ya en sevdiğim rapçi olabilir gerçekten. Arkadaşlar, attığı konuma geldim. Adam yok şu an. Bro geliyorum dedi. Bakalım, bekliyorum.
2 hours later.
Arkadaşlar, geliyor. Abi şaka gibi gerçekten. Central Cee geliyor şu an. Hey, what's up bro? How are you?
Hey bro.
What are you doing now? Huh?
Nice, nice.
<laughs> What are you doing now ne kanka? <laughs> Ya benim max İngilizce.
<laughs> Bro, go Starbucks.
<laughs> Bro, why come Turkey? Huh?
Cennet.
Bro, I love you, your song.
I love you too. I love you too bro.
I'm your fan.
Neydi?
<laughs> Bro, where is your manager?
I don't know bro.
Bu arada Türkçeyi nerede öğrendin?
Burada öğrendim.
<laughs> Bayağı buradasın sen.
Annem Türk.
Arkadaşlar, Central Cee'nin annesi Türkmüş. Biz şimdi Starbucks'a gidiyoruz ona. Are you hungry?
Yes.
Okay. Belki ona burger yedirtirim. <coughs> Türk burgeri.
Texas Burger.
Ya. Arkadaşlar, Türkçe de biliyor, anlamadım ben. APKC.
<laughs> Hayır, B.
<laughs> Central B. Yeni şarkı ne zaman?
Yeni şarkı Allah nasip ederse.
<laughs> Central B Müslüman olmuş arkadaşlar.
<laughs> Şarkımda elhamdülillah diyorum, duymadın mı sen hiç?
Ne duydum abi.
Burası cidden cold.
Very cold, yeah.
Very cold.
Bro, Ankara is very cold yani.
Ya, ben Ezel çok seviyor. Ezel.
<laughs> Toprak gelecek birazdan, onu bekleyelim. Onunla yek.
Aa evet, doğru.
Değil mi? Bura sen hasta oldun bu arada İngiltere.
İngiltere bu kadar soğuk değildi.
Kardeş bura Ankara ha.
Plus even a stick is gay. You're running on Christmas Day. Somebody told Doja Cat.
Nerede o şey videosu?
Ben göstereyim bro. Bu şu anki kombinimle olan videoyu mu?
Aynen.
One minute bro.
Vallahi benziyor arkadaşlar, çıldıracağım ya. Ben ya gerçi kendisi zaten.
Benim zaten o anki halime benzediğimi söylüyor.
Ha, evet.
Bayağı bir zaman geçti videonun üzerinden.
<laughs> Bro, this is Toprak, my friend, my very yeah, nice friend.
Nice. Türkçeni söylesene, ben duş alırım işte. Buna bakıyor musun sen benim?
<laughs> Tipe bak. Arkadaşlar, bu çocuk 8'de uyuyup 3'te kalktı.
Barkını ektim, özür dilerim Bark.
Bro, şu iki senin koruman değil mi?
Yes, my guard.
Ha, okey. Bana çünkü bir sert yaptılar da az önce.
Tanımıyor seni.
Ha, sen söylersin.
<laughs> Ben niye Rusça gibi konuşuyorum?
<laughs> Bro, şimdi seni Ankara'nın en iyi hamburgercisine getirdim. Texas Burger.
Bura çok tehlikeli bir yer.
Central Burger var, sana onu öneriyorum.
Bro, İngiltere'de bunlar 3 dolar.
<laughs> Bir şey değil mi? Şakasız çok güzel gözükmüyor mu? Aa arkadaşlar, deli doyduk.
Deli doydum.
Central Cee doydu. Ne sen ne diyorsun?
Adam senin vloglarını
Benim vloglarımı izledin. Kankam, ben de senin takipçinim.
İngiltere bu kadar doyurucu değil.
Bro, sizin oralarda kar yağıyor mu?
Always cold.
Oo.
Mersin'de kar mı var?
Yok kanka ya.
İzmir'de de yok. İzmir'de de yok.
<laughs> Ne?
İzmir'de ne alaka?
Baran değil, Central Cee şu an.
Nerede yaşıyor?
Evet, bin bin.
Bro, binebilirsin.
Ha.
Please, please, please.
İyi yolculuklar bro.
Are you okay?
Evet.
Somebody will Doja Cat.
I'm trying no.
Oğlum çok iyi lan. Bayağıdır kar yağmıyordu.
Bence burada post takar.
Bizim bir arkadaşımız var. İsmi Mami.
Mami sobeyin.
Yeah.
Mami soba in.
Eren'in evine geldik ama Eren yok.
Eren yok aynen. Köpek var, köpek var.
Eren'in
Eren'i birazdan döveceğim. Artistlik yapıyor bana.
köpeği var. Eren evine giremiyoruz. Birazdan ki şurada.
Köpek yanar ha.
Toprak!
Evde kimse yok, kapı kendi kendine açıldı.
Oh my god man.
Mami soba in.
Dost, biz yine mi buluşacaktık ha?
Yine buluştuk.
Seni seviyorum.
Ne oluyor dost?
Ne oluyor? Ne yaptı o?
Oğlum dur ya şimdi. Allah Allah.
Bak sen de vlogger oldun başımıza.
Ben de vlogger oldum. Pazara video.
Oğlum bu çocuk ne yapıyor?
Kanka manitamı yazan çocuk değil mi?
Ne? O bu mu? <laughs> Bu ne alaka?
Peki. Eren! Kulakla lan! Bırak lan onu. Bırak oğlum bırak.
Bro, what are you doing?
Bro, come on, come on. Sen bizim misafirimizsin.
Yeah.
Bunlar bizim agalar, böyle takılıyorlar.
Okay bro.
Peki seni tanıyabilir miyiz? Dur bir dakika.
Central Cee.
Şuradan tanıyalım mı? Işık oradan daha iyi vuruyor.
Central Cee.
Central Cee.
Bro, come on, come on. Come on.
Bro, photo shooting shopper.
But this room very eğlenceli. Come on, come on, come on.
Okay.
Okay. What? Ne oluyor?
Oğlum Central Cee gaza geldi, ne oluyor? Bam! Bro, senin şarkı.
Bro.
How can I be homophobic? My bitch is gay. Top even the stick is gay.
Kim o?
I hope the trap boys your type. Why? Cause I don't have a 9 to 5. Alright.
Sapladım. Geçtim oğlum seni. 3 yıllık YouTuber'lık kariyerini bitirdim oğlum senin 3 ayda.
Üçten fazla oğlum, biz Sunay'la 2017'den beri video çekiyoruz amına koyayım.
Oğlum senin YouTube kariyerini bitirdim oğlum senin. 6 ayda bitirdim.
Benim abonemi geçti arkadaşlar, bana abone olmuyorsunuz. Bu bebe beni geçiyor. Ya Central Cee bir şey. <laughs>
Arkadaşlar Tekno Club'a geldik.
Yaşlar kaç?
İstanbul.
Gerçekten mi?
23.
Yok, ben buralıyım.
Ben de.
Geldi geldi.
Geldi.
Arkadaşlar Mamiler, Erenler, Central Cee hepsi kayboldu bir anda. Biz Toprak'la aşağıda tek başımıza kaldık. Şimdi onların odasını basacağım. Ve kapıları kapalı. Acaba ne yapıyorlar?
Bir anda şöyle oldu kanka.
Ama sen videomu ruinliyorsun şu an.
Kanka çık git şuradan.
Ne oluyor burada?
Sana sallıyorduk.
Sana sallıyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Siz burada video çekiyorsunuz.
Sana sallıyoruz.
Aynen.
O zaman ben gidiyorum.
Sen git.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bana sallıyorlarmış falan, ne diyorlar?
Ben dinledim de bir şey demediler, gitti.
Heh, tamam o zaman. Bak bak, bana laf attılar o kadar kesin videoda. Şimdi geliyorlar yüzsüzler.
Şu mu? Nasıl yapıyoruz bunu?
Nasıl desem? Ben Tuna'yım ya.
Ha.
Sen karşıdan geliyorsun.
Tamam.
Şu, hop çeviriyorsun bir anda.
Ha.
Oraya kat atıp iki tane ekranı çeviriyorsun sonra.
Onu yapalım biz.
Edit nasıl yapılır onu anlatıyordum arkadaşlar.
Aynen, ben bilmiyorum.
Siz de vesile oldunuz bu duruma.
Beğenmeyi unutmayın bu arada video. Aşağıda yorumlar kısmına yorumlarını belirtebilirsiniz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın.
Vlog da burada.
See, don't be on the road too tough, but I still cut you with a local